Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redbal 4'te mağaraları oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu Red Ball'ın sevgilisi öpüşecekken tam aşağı düşüyor ve kare onu kaçırıyor. Onu kurtarmaya çalışacağız bu bölümde ve Redbal 4'ü bitireceğiz arkadaşlar. Hem mağaraları bitireceğiz hem de Redbal 4'ü bitireceğiz arkadaşlar. Like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Ve sonraki videomuzda arkadaşlar Slendrina'da Killer 1 oynayacağız. Veya da Clash of Clans oynayacağız. Bu arada topumuz kırmızı top yerine sarı top oldu. Başka toplardan da var. Arkadaşlar buna dikkat etmeyin. Bu patlayan adam. Patlayan kare işte. Patlıyor arkadaşlar. Dikenleri var arkadaşlar. Dikkatli olun. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Sarı. Red Ball. Çok güzel arkadaşlar. Mağaralarda oyun zorlaşıyor gerçekten. Ama ben daha önce bu oyunu oynadığım için kolay oldu. Benim için kolay. Ama bazen zorlanıyor. Boss da var arkadaşlar daha. Daha boss'u görmüyorum. Boss'ta zorluklar çekiyor. Çok değişik. Hadi bakalım hayırlısı arkadaşlar. Amacımız şu kareleri öldürüp levelleri atlatıp anahtarları alıp oyunu bitirmek. Arkadaşlar daha oyuna daha yeni başladım ya. Daha yeni başladım. 2 dakikada yanıyorum. Abi şu kareleri en sevmediğim şey kare ya. Abi bak yine yandım. Yine yandım. Abi ben bu kareleri öldürmek istiyorum ya. Çok sinirlendiriyorlar beni. Ama arkadaşlar böyle olmaz ki. Video 2 dakika oldu ya. 3 dakika falan oldu. Arkadaşlar oyunu hemen bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden sabırlı olmam lazım. Sabır iyi bir şeydir. Arkadaşlar bu arada sahura yaklaşıyoruz. Bu videoyu sahurdan önce çekeceğim. Arkadaşlar sahurdan önce bir video daha gelecek. O da Slender ile başka bir video vesaire. Ama bu arada arkadaşlar ya da belediye binası 7'de gelecek. 7 gelecek. Clash of Clans'ı ben öyle çekeceğim. 6. köyündeyim. Belediye binası 6'daki 6 köyünü fullledim arkadaşlar. Bir tek altın madenleriyle iksir toplayıcılar kaldı. Al. Ya abi konuşurken yandım ya. Neyse arkadaşlar. İşte nasıl desem.
<laughs> Arkadaşlar belediye binası 7'ye geçip sizlerle öyle oynayacağım. Çünkü belediye binası 7'de ilk önce ne yapılırla ilgili öyle video çekeceğim arkadaşlar. Lütfen ona da like atın, abone olun. Yani abone de inşallah beni izleyen vardır. Ben baktım. Hiç kimse yorum atmamış. YouTube'da 8 abonem var abi. Şaka gibi. Ama ben böyle yüzlerce video atsam kesin beni izleyen olacak. Biliyorum. Abi herkes abone atsa, abone olsa, like olsa bu kanal büyür. Ama atmıyorlar ki. Ama benim de suçum var. Ben hiç video çekmiyorum. Bundan sonra her gün video çekeceğim. Her gün 5 tane video çekiyorum. Ama oyun bulursam artık. Oyunlarımız azalacak sonra. Nasıl bir video çekeceğim? Clash of Clans çekerim. Sizlerle birlikte Clash of Clans büyürüm. Belediye binası 8 olurum. 9 olurum. 10, 10, 11, 12 vesaire. Arkadaşlar bu arada size bir şey demek istiyorum. Bizim bir abi vardı. Abi var. Ay ne diyorum ben çok Hii, abi. Ya of ya. Mağaralarda da zorlaşıyoruz abi. Ben nasıl yapacağım? İnsan insaf olur ya. İnsaf olur biraz ya. Ben bunu nasıl bitireceğim? Of, az daha yanıyordum arkadaşlar. Ulan kare. Oh. Ne iyi abi ya. Kareyi çarptım. Bu arada arkadaşlar zorlaşıyor ya. Hak ya. Harbiden zorlaşıyor oyun. Bak şimdi. Burada kare var. Ya hadi. Gerçekten arkadaşlar oyun çok zor ya. Beni sinir ediyor. Video kaç dakika oldu? 5 dakika oldu ya. 6 dakika olacak. Abi, zaman çok hızlı geçiyor. Biz nasıl video çekeceğiz? Ama ben bir videoda oyunu bitirmeye çalışacağım. Her oyun. Hangi oyun olursa olsun. Arkadaşlar harbi diyorum. Böyle oyun olmaz. Aa, merdiven. Merdiven. Eyvah.
Zorlaşıyor abi ya. Anlayalım. Arkadaşlar ben mağaralarda daha iyiyim. Yorumlara yazın hangisini daha iyi. Hakikaten abi ya. Ben arkadaşlar mağaralarda daha iyiyim. Sanki. Aa, ne yapayım? Dur arkadaşlar. En iyisi böyle tekrardan başlamak. Hem canımızı doldurduk. Ne iyi değil mi abi? Bak. Şunu almasak da oluyor ama. Bak şöyle de olabiliyor zaten. Birçoğunuz biliyorsunuz. Abi şu an beni hiç kimse izlemiyor. Sıfır. Yani sıfır. YouTube'da beni şu an kimse izlemiyor. Karantinadayız ya. Ya karantinadayız diyorum. Ama olacağız. 2 gün sokağa çıkma yasağı var arkadaşlar. Saat 12'den sonra. Ama fırınlar açık, dışarı çıkabileceğiz. Arkadaşlar 2 gün sokağa çıkamayacağız yine. Yorumlarda yazın lütfen. Arkadaşlar hafta sonu 2 gün sokağa çıkılmayacak. Arkadaşlar ya sürekli sokağa çıkma yasağı oluyor. Bir ara 4 gün oldu. Hatırlayan varsa. 4 gün oldu. Üst üste 2 kez 2 gün oldu. Şimdi 3 oluyor bu 2 gün olma rekoru. Bir de 3 gün olmuştu bir ara. Sıkıntılı arkadaşlar ya. Bakalım bir hafta bir ay olsa arkadaşlar. Bence düşünsenize. Bir hafta olsa. Ne olur sence arkadaşlar? Düşünün. Beni şu an izleyen varsa lütfen yorumlara yaz. Ama çok konuşmayayım ya. Çok konuşmayayım arkadaşlar. Ulan. Ulan. Ha, aldım. <laughs> Abi alırım ya. Alırım. Alırım. Ah alırım. <laughs> Lan zıplayamadım kırmızı top. Lan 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 lan. Evet abi ya, oyunu bitirmek istiyorum. Çok, çok sıkıntılı. Abi en sevmediğim bu. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya. Al işte en zor. En kolayı. Bakalım. Oo abi. Aa, burayı biliyorum. Ben burayı hatırladım, evet. Çünkü burayı 100 defa oynadım. Bunlar bir patlasın var ya. Şöyle. Kaçtayız? Hadi hadi ya, 71. Aa, silah. Lan.
Abi sesim çıkmıyor ya. Ben bak videolarımı izliyorum abi. Arkadaşlar videolarımı izliyorum ama sesim çıkmıyor. Bağırmam lazım ama akşam akşam. Daha gece. Hani sonra neyse arkadaşlar ya. Çok sıkıntılı ya. Hii, ulan bilmiyordum. Aa, en başından başlayacağım. Ya vallahi bilmiyordum ya. Heh, güzel arkadaşlar. 72. Lan oğlum. Abi hile var ya. Hakikaten hile. Lan. Evet güzel. Aha. 73 sıkıntılı arkadaşlar. Ya. Bir canım var. O hiç yanmadım. Bir orada yandım. Orada şey oldu. Şurada 3 şey yapıyordu arkadaşlar, orada yandım. Olsa doğru geliyoruz arkadaşlar. Oyunu bitireceğiz lan. Arkadaşlar ben size bir şey demek istiyorum. Ne desem acaba? Ne oldu lan? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim bu arada. Diyemiyorum. Diyeyim arkadaşlar, diyorum. Bir kaza oldu arkadaşlar kapının sokakta. Arkadaşlar kazayı görmeliydiniz. Bir tane bizim tanıdığımız Cem abi diye biri var arkadaşlar.
Onun arabasına çarptılar arkadaşlar. Çok üzücü bir olay. Allah belanı. Arkadaşlar ben boss'a geleyim. Canımı doldurayım, boss'a geleyim, öyle oynayayım. Evet arkadaşlar geldim. Şu an buradayım arkadaşlar. Boss'u da yendim. Şu an sevgilisini kurtaracağım arkadaşlar. Şu silah gibi şeylere dikkat etmem lazım arkadaşlar. O yüzden sizler için lan. Evet arkadaşlar sevgilim. Muah, muah. Oyunu bitirdim arkadaşlar. Mağaraları, Red Ball'ı bitirdim artık arkadaşlar. Daha Red Ball videosu gelmeyecek. Zaten gelmesi de arkadaşlar mümkün değil. Red Ball 3 mü desem öyle bir video gelmez zaten. Oyun. Ben onu hiç oynamam zaten, takılmam. Daha Red Ball videosu zaten gelemez. Zaten bitirdim oyunu. Korku oyunları gelebilir. Slendrina unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Sahurdan önce iki video daha gelebilir. Sahurdan sonra belki zorlarsam bir video atabilirim. Ama atsam atsam gerçi bir video atarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.